Kabul edilen raporun ayrıntılarını aldık. Ankara bu rapora tepkili. Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır raporu kabul etmediklerini ve iade edeceklerini söyledi.
Maalesef bugün ortaya çıkan sonuçta bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak nitelendiren Avrupa Parlamentosu'nun kararına bir atıf ilavesi son anda bir korsan hamleyle bu karara derc edilmesi söz konusu oldu. Şayet e, bu rapor e, bu şekilde çıkmamış olsaydı, e, bu raporu biz çalışılabilir bir rapor olarak nitelendirme e, arzusundaydık ve buna göre de hazırlıklarımızı yapıyorduk. bin dokuz yüz on beş olayları ile ilgili olarak böyle bir maddenin girmesi bu raporu bizim için kabul edilemez bir hale getirmiştir. Ve bu nedenle bu rapor Avrupa Parlamentosu tarihinde ilk defa Türkiye ile ilişkiler bağlamında Türkiye tarafından reddedilen, kabul edilemez addedilen bir ilerleme raporu olarak maalesef kayda geçecektir.
Diyarbakır'da dört